Hayırlı akşamlar öncelikle, hoş geldiniz. İsminizi alabilir miyim?
Hayrettin Özbek.
Hayrettin Bey, darbe hakkında ne düşünüyorsunuz?
Darbe bir insanlık suçu. Hele hele bu darbeyi bizim dindar zannettiğimiz insanların yapması en ağır, en çok zorumuza giden şey de bu. Ben Allah beni affetsin. 17-25 Aralık'tan önce birçok insana çocuklar dershaneye göndereceğiz falan denilince ya dindar insanlar çocuklarınızı oraya götürün, çocuk dinsiz kalmasın diye tavsiye ettik. Allah beni affetsin.
Amin.
Onun için ne kadar büyük hata yapmışız. Bize söylüyorlardı ya bu insanlar bildiğiniz gibi değil diyorlardı. Biz de ya müminler kardeştir, tamam bunlar farklı bir anlayışa sahip falan zannediyorduk. Geç anladık ama inşallah güç olmaz. Rabbim bu millete bir daha böyle bir şey yaşatmasın.
Amin. Allah razı olsun.
Hele hele aramızdaki bu münafıkları anlama, keşfetme firasetini nasip etsin Rabbim inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.